O ve D noktalarını birleştirdiğimde O D ve O E yarıçap. D E O açısı yirmi beş derece olduğundan taban açısı yirmi beş derece olan ikizkenar üçgenin tepe açısı yüz otuz derece olacaktır. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşit olduğundan D E yayının ölçüsü de yüz otuz derecedir. A D ve A E çembere teğet olması sebebiyle D A E açısıyla D E yayının ölçüsünün yüz seksen derece olması için D A E açısının elli derece olması gerektiğini görüyorum. A B C bir üçgen olması sebebiyle alfa açısı yetmiş derece olacaktır. D C yayı altmış derecelik yay. O A B açısı yirmi derece. O ve B'yi birleştirdiğimde O A ve O B yarıçap olması sebebiyle O A B ikizkenar üçgen ve tepe açısı yüz kırk derece. Buradan A B yayının ölçüsünün de yüz kırk derece olduğunu görüyoruz. A D B C'ye eşit olması sebebiyle eşit kirişlerin gördüğü yayların da birbirine eşit olması gerekir. Tamamı üç yüz altmış derece. yüz kırk altmış daha iki yüz. İkisinin toplamının yüz altmış derece olması için seksen derecelik yay olması gerekir A D ve B C yayının. O ile D'yi birleştirdiğimde yine yarıçap olması sebebiyle D O A merkez açının ölçüsü seksen derece olacaktır. Tepe açısı seksen derece olan ikizkenar üçgenin taban açısı elli derecedir. E C yarım, yarım çemberin çapı olması sebebiyle ve aynı zamanda D teğet noktası olduğundan teğet değme noktasında yarıçapa dik olacaktır. Burası doksan derece. Eşit açılara A dersem bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğundan burası iki A. Dikkat edelim arkadaşlar. D O B açısı iki A, A C B açısı da iki A. Ne zaman bu açılar eşit olur? O D ve A C birbirine paralel olduğu zaman, o halde yöndeş açılardan B A C açısının da doksan derece olması gerekir. A B'yi ve C D'yi uzattığım zaman ve dışarıdaki bir noktadan çembere çizilen teğetlerin eşitliğinden C K'nın B K'ya eşit olması gerekir. Ters açılardan burası altmış derece, burası on beş derece olarak verilmiş. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğundan yetmiş beş derece. K B C ikizkenar üçgen olduğundan taban açıları eşit. Burası da yetmiş beş derece. F C D bir üçgen olması sebebiyle alfa açısı kırk beş derecedir.
Teğet değme noktasında yarıçapa dik olduğundan O D A C'ye dik olacaktır. A ve O'yu birleştirdiğim zaman A O büyük çemberin yarıçapıdır. Büyük çemberin yarıçapı iki x ise küçük çemberin yarıçapı x olduğunu söylemiş bize soruda. O halde bir dik üçgende dik kenar hipotenüsün yarısıysa bu üçgen otuz altmış doksan üçgenidir. A O aynı zamanda açıortay olması sebebiyle buradaki açı da otuz derece olacaktır. B A C çevre açısı altmış derece olduğundan bunun gördüğü yay yüz yirmi derecelik yaydır. B C çap, burası da merkez olsun. A ile birleştirdiğim zaman burası nedir? doksan derecedir. Aynı zamanda buradaki parçalar da birbirine eşittir. Buradaki açıya beta dersek A O C ikizkenar üçgen olması sebebiyle burası da beta. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı iki beta. A P C de bir ikizkenar üçgen olduğu için taban açıların eşitliğinden beta ise A P C açısı da beta olacaktır. Bu durumda üç beta eşittir doksan derece olması için beta'nın otuz derece olması gerektiğini görüyoruz. A B yayı bu durumda nedir? altmış derecelik yaydır. A D C yayı da ne olacaktır? B C çap olması sebebiyle yüz yirmi derecelik yay olacaktır. O halde üç yüz altmıştan yüz yirmiyi çıkarırsak buradaki yayın ölçüsü ne oluyor? iki yüz kırk oluyor. iki yüz kırk derecelik yayı gören çevre açısının ölçüsü de ne olur o zaman? yüz yirmi derece olur. Çemberde çapı gören çevre açının doksan derece olduğunu biliyoruz. A B C E bir kirişler dörtgeni olduğundan ve kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamının yüz seksen derece olması sebebiyle buradaki açının da doksan artı alfa olması gerektiğini görürüm. Eşit açılar on beş derece olduğundan A C D üçgeninin iç açılarını toplarsam iki alfa artı yüz yirmi eşittir yüz seksenden alfa açısını otuz derece olarak buluyorum. İsterseniz şu olaya biraz açıklık getirelim. Kirişler dörtgeninde buradaki açı alfa ise burası nedir? yüz seksen eksi alfa. Çünkü karşılıklı açılar birbirini yüz seksene tamamlar. yüz seksen eksi alfanın bütünleri de alfa olması sebebiyle B A D açısıyla E C D açısının ölçüsü birbirine eşittir. Biraz önce bu özelliği kullanmış olduk. Hatta A B D açısına beta dersek C E D açısı da bu durumda beta olacaktır. Ters açılardan F E C açısının ölçüsü alfadır. F B C E yine bir kirişler dörtgeni olduğundan burası yüz seksen eksi alfa olacaktır. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı yüz seksen derece olduğundan. Ve özelliği kullanarak doğruda açılarda hatırlarsanız bir özelliğimiz vardı. Alfa açısı yirmi artı yüz seksen eksi alfa artı elli derece olması sebebiyle iki alfa eşittir iki yüz elliden alfa açısı yüz yirmi beş derece olacaktır.
A E O D'ye paralel olduğundan yöndeş açılardan E A C açısı otuz derecedir. D ve B noktalarını birleştirdiğim zaman E A B O bir kirişler dörtgeni olacaktır. Dolayısıyla buradaki açı B D C açısı otuz derecedir. Buradaki açıya x dersem bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı otuz artı x. O B O D'ye eşit olduğundan taban açıları eşit. Burası da otuz artı x olacaktır. Buradaki açıya da y dersek y artı otuz artı x artı otuz yüz seksen derece olması sebebiyle x artı y'nin yüz yirmi derece olduğunu görüyorum ki bu da bizden istenen cevaptır. A B kirişi B D kirişine eşit. D ve A noktalarını birleştiriyorum. Aynı yayı gören teğet kiriş ve çevre açılar nedir? Ölçüleri birbirine eşittir. A C B çevre açısıyla B A K teğet kiriş açısı birbirine eşit olacaktır. Çünkü P A çemberi A noktasında teğet demiş. Burası da alfa derece olacaktır. Aynı yayı gören çevre açılar da eşittir. B D A açısının alfa olduğunu görüyoruz. B D B A'ya eşit olduğu için taban açıları eşit. Burası da alfa. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğundan alfa eksi altmış D A P açısını verecektir. O halde buradaki açıları toplarsam üç alfa eksi altmış eşittir yüz seksen olması sebebiyle üç alfa iki yüz kırk ve alfa seksen derecedir. O iki ile D'yi, O bir ile D'yi birleştirelim. O bir, O iki sol taraftaki çemberin yarıçapı, O bir D de yarıçap. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit. O iki, O bir sağ taraftaki çemberin yarıçapı, O iki D de çemberin yarıçapı. O halde burada karşımıza çıkan üçgen eşkenar üçgendir. Ve O bir D yayının ölçüsü altmış derece olacaktır. altmış derecelik yayı gören çevre açının ölçüsü de bunun yarısı olduğundan otuz derecedir. E F yarıçap uzunluğuna eşit. E ve O'yu birleştirdiğim zaman yarıçap. A O da yarıçap. A E yayı yirmi derecelik yaysa E O A merkez açısının ölçüsü yirmi derece. Burası da nedir? yetmiş derecedir. E D yayının ölçüsünün yetmiş derece olduğunu görüyoruz. F E O ikizkenar üçgen olduğu için burası da yetmiş derece. Taban açısı yetmiş derece olan ikizkenar üçgenin tepe açısı kırk derece olacaktır. O ve C'yi birleştirdiğim zaman E O C de bir ikizkenar üçgendir. E O O C eşit olduğu için taban açılarının eşitliğinden burası da kırk derece olacaktır. O halde E O C üçgeninin iç açılarını topladığım zaman D O C açısının ölçüsünün otuz derece olduğunu görürüm. otuz derecelik merkez açının gördüğü yay da yine